Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde başlat menüsündeki arama kutusunu kullanarak bir dosya veya klasörü bulmayı öğreneceğiz. Bir dosya ve klasörü bulmak için masa üstündeyken başlat düğmesine tıklıyoruz. Açılan pencereden programlar ve dosyaları ara kutusuna farenin sol tuşuyla bir kez tıklayıp bulmak istediğimiz dosya ve klasörün ismini yazıyoruz. Dosya ismini yazarken yukarıda gördüğümüz gibi bulmak istediğin yere hemen ortaya çıkıyor. Bir üst kısmında bu dosyanın nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Daha sonra dosyamıza tıklayıp açıyoruz.
Tamam, iyi ki bitti.
Klasör ve kitaplıktaki ara kutusunu kullanarak bir dosya ve klasörü bulmak için masa üstündeyken başlat menüsüne tıklıyoruz. Açılan pencereden belgeler butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerenin sağ üst kısmında yer alan ara belgeler kutusuna farenin sol tuşuyla bir kez tıklayıp aramak istediğimiz dosya ve klasörün ismini yazıyoruz. Bulmak istediğimiz dosyanın ismini yazarken aşağı tarafta bulmak istediğim dosyayı orta çıkıyor. Daha sonra dosyanın üzerine tıklayıp açıyoruz. Bilgisayarımızın tarih ve saatini değiştirmek için masa üstündeyken başlat menüsüne tıklıyoruz. Açılan pencereden denetim masası seçeneğine tıklıyoruz. Açılan pencereden saat, dil ve bölge seçeneğine tıklıyoruz. Açılan pencereden tarih ve saati değiştir butonuna tıklıyoruz. Karşımıza tarih ve saat penceresi açılacaktır. Buradan tarih ve saati değiştir butonuna tıklıyoruz. Burada bilgisayarın tarihini değiştirmek istiyorsak pencerenin sol bölümünde yer alan tarih bölümüne girmek istediğimiz tarihi seçiyoruz. Daha sonra pencerenin sağ tarafında yer alan ve saat resminin altında bulunan kutucuktan saati, dakikayı ve saniyeyi değiştiriyoruz. Tüm işlemleri yaptıktan sonra tamam düğmesine tıklayıp işlemi bitiriyoruz. Bilgisayarımızda yüklü olan bir programı kaldırmak için masa üstündeyken başlat menüsüne tıklıyoruz. Açılan pencereden denetim masası sekmesini seçiyoruz. Daha sonra açılan pencereden program kaldır sekmesine tıklıyoruz. Açılan program ve özellikler penceresinden kaldırmak istediğimiz programı seçiyoruz. Daha sonra üst tarafta yer alan kaldır değiştir butonuna tıklıyoruz. Ve gerekli olan işlemleri yaptıktan sonra programı kaldırıyoruz.
Bilgisayarın sistemiyle ilgili bilgileri görüntülemek için masa üstündeyken başlat düğmesine tıklıyoruz. Açılan pencereden denetim masası sekmesini tıklıyoruz. Açılan denetim masası penceresinden sistem ve güvenlik sekmesini tıklıyoruz. Açılan sistem ve güvenlik penceresinden sistem sekmesini tıklayıp bilgisayarla ilgili sistem bilgilerini görüyoruz. Bilgisayarımıza yeni bir kullanıcı eklemek için masa üstündeyken başlat düğmesine tıklıyoruz. Açılan pencereden denetim masası sekmesine tıklıyoruz. Açılan denetim masası penceresinden kullanıcı hesapları ve aile koruması altında yer alan kullanıcı hesapları ekle veya kaldır sekmesine tıklıyoruz. Açılan hesapları yönet penceresinden yeni hesap oluştur sekmesine tıklıyoruz. Açılan yeni hesap oluştur penceresinde oluşturacağımız hesabın ismini yazıp hesap oluştur düğmesine tıklıyoruz.